Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şimdi hemen gösteriyorum. Aha. 10 kredi. Ben şu an Piper'ı açtım. Ama tabii daha çok oynamadım çünkü uygun harita gelmedi. Görüyorsunuz burada toplamda 1, 2, 3 tane özel görev var. Ve ben bu özel görevler için hangisiyle mi oynayacağım? Tabii ki de Lumi ile oynayacağım. Bakayım bir dakika. Tam Piper'la belki oynarım. Evet. Videomuza geçelim arkadaşlar. Hemen hatırlatmamı da yapayım. Şöyle eğer video like atıp like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar eğer abone olursanız isminiz ekranda gözükür. Nasıl mı? Hemen bu maçtan sonra hemen yapacağım. Bekleyin. Bir dakika. Aa, bana sustur geldi. Bir dakika ama şöyle şuraya vurayım. Tamam. Allah Tara. Tara dur gelme. Abi vuramıyorum Tara. Tara'ya vuramıyorum. Aa, bizimkiler de atmış, tamam. Aa. Takım çabuk gelin. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Bir dakika oraya vuracağım. Trickshot atacak sözde. Aa Tara. Ya bu ne ya? Nefret ettim ya. Öf. Öf be, öf be. Çüş. Çöş. Yine de adam çıkmaz inşallah. Aa dur kart. Dur ben kart getireceğim, bekle. Şöyle aha. Cennet onların ikisini de alamazsın dostum benim. Şuradan. Gizli göreve gidiyorum dostum. Sanırım kimse beni fark etmedi. Evet, kaybetmişiz çünkü. Bence burası için rekor alabilirim. Burası için. Arkadaşlar şimdi hemen bu maçtan sonraki abone olduğunuz zaman ekranda gözüküyor. Bekleyin. Evet arkadaşlar size hemen şöyle göstereyim. Eğer siz böyle kanalıma abone olsanız isminiz ekranda çıkar ve ben böyle bir mesela birilerine abone oluyorum. Mesela Eren'e abone olmuştum. Ben her gün mesela size rastgele abone olurum. Eğer abone olursanız isminiz böyle bakın ekranda çıkar. O zaman hadi şimdi tekrardan videoya geçelim. Tekrardan geldik. Şöyle hemen başlayalım. Bu sefer Niko alacağımı söylemiştim ve Niko aldım. İşte böyle abone olursanız isminiz ekranda çıkar. Bunu her videoda unutuyorum ama aklıma geldikçe yapmayı planlıyorum. Hop. Şöyle. Bir dakika. Gizli bir taktik deneyeceğim. Maşallah. Bir dakika. Allah. Aa! Bombayı görmedim ki ben. Aha. Fake tutarsın onu be. Neyse neyse bir şey olmaz. Dur Fake sana şey vereyim. Bir dakika. Şöyle hop.
Allah, burada hala birileri var. Birisi sustu. Dikkat. Aa! Sanırım bu maçta bir şeyleri başaramayacağım. Of. Hop, hop. Tamam. Oh. Oha. Hiper ne kadar güçlüymüş. Çok karşılaşmamıştım ama galiba bayağı güçlüymüş. Şöyle sana versem. Sen hallet. Allah dur. Una mu? Hadi son sayıyı ben atayım. Ah. Ah, yalan. Tamam. Aa, ben de kesmişim. Tamam. Şöyle hop. Aa, düşük kupa verdi. Bakayım düşük kupa. Hemen şöyle bakalım. Öyle düşük kupaymış. Tamam. Bakalım. Şöyle azı gitti. Çok kaldı. Şimdi tekrardan devam edelim. Artık çekecek video fikri de bulamadım ama isterseniz böyle bir tane dünya savaşları oyunu vardı böyle. Ben mesela orada Türkiye'yi seçeceğim tabii ki de. Mesela oraya hükmetmeye çalışabilirim. Eğer isterseniz tabii ki de çekelim. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Adam ona Chester açmış. Bir de Chester var. Gerçekten hem Uno Chester'ı açıp hem de Chester'ın olması bence çok zor bir şey. Çünkü Chester çıkması da zaten zor. Allah. Ne yapayım ben? Allah. Aa, Frank kurtaracak. Şşş. Şşş, sakin ol. Sakin ol şampiyon. Bunu... Tamam, kart kart. Dur dur, sakın vurma. Sana bu maç hiç ölmedim. Tık. Ölmedim de ama. Dur. Allah, Frank geliyor. Frank dur. Frank sakin. Sakin sakin. Şimdi burada atacak. Nereye attı o diye? Oo, biz de bayağı kart götürmüşüz. Arkadaşlar şurada bir tane Frank var. Çok değişik bir Frank. Aa! Gelme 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 dur. Şuraya şöyle vurdum. Aa! Frank varmış. Demek ki hayat şaşırtır hep zaten. Hiper bastı. Geliyor. Onu bana değdiremezsin ki. Aa! İki kart çek ve Uno mu?
Bunu hocam. Yani ne yapıyorsunuz siz? What? Burada çevirirseniz harbi Allah size helal olsun. Frank durur musun? Frank. Ah, ultim var, ultim var, ultim var. Leon öldü. Chester. Ya hak. Ya Allah. Üf, ne yapalım ki? 3'e 1 oynamışım. Frank 7'ye 2 oynuyor. Bizim Leon nasıl 6 kere ölebiliyor? Bu haritada gerçekten iyi gidiyor ama. Ah ya sabır yavrucuğum. Oh, neyse devam ediyoruz. Ah. Bize Mr. P Maze var. Tamam. Bir dakika şuradan gitsem. Allah bibi. Neyse Allah'tan karşıya tank gelmiş. Alt tarafı 2 dakika 2'ye tank gelmiş dedim. Adam bir anda ölme korku oyunu gibi fırladı. İnternet ne oluyor? Oh tamam. İyi dediğimiz 3 dakika yaşamıyor. Başa. Şunu hemen keseyim şuradan. Öleceğim. Öleceğim vallahi öleceğim. Oh. Mermilerle dans. Hop şöyle. Orada kim var bana sıkıyor? Sen kimsin? Aa, ne oluyor? Arkadaşlar bir kart daha yersek bunu diyecektim. Hadi ben burada böyle hiç ilerleyemiyorum. Hadi siz ne yapıyorsunuz? Çay mı içiyorsun? Allah. Ah ah ah. Aha, evet. Adam şimdi bizi uzaktan vuracak. Mükemmel ya. Tutamadım. Lan ne oluyor, ne oluyor? Oyun dondu aga. Yine de ben kendime gurur duyuyorum. Ben en azından 1'e 3 oynamışım. Bu üçü. Neyse ben Maisie'ye atıyorum. Hadi. Bu özel görevden dolmuştu. Ben bir tane daha çekmişim, ondan olmuştu. Alt tarafı kazanacağım yani.
Hadi. Tamam, bize Spike var, Edgar var. Ben defans yaptım. Siz saldırsanız. Tamam. Buradan mı gidiyorsunuz? Okey, siz oradan gidin. Hop gelme. Draco'yu nasıl tutacağım ben? Tamam, Spike'ın yardımıyla kestik. Dur. Attım. Vurdum, oraya gitti. Tamam, iyi. Süper. Vurdum. Aha. Adam geliyor. Aa. Bizim Spike şu an niye AFK? Spike geri gelir misin? Oha. Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Adamlar bildiğin ordu kurmuş. Dur. Tamam. Birazcık daha sıksın. Dur. Ben bunu tutarım. Ben bunu tutarım. Tutarım seni. Otur şurada, çıldırtma beni. Hop. Bir vurdu. İki vurdu. Üç vurdu. Şöyle hop. Hadi. Aa, gitmiyoruz. Tamam gitmiyoruz. Tamam gitmiyoruz. Siz gidin, ben gelmem. Ne oluyor? Adam çıldırttılar ya. Allah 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 Allah. Colt geliyor. <laughs> Evet, harika. 2'ye 1 oynamışım. Spike 6'ya 1 oynamış. Süper. <laughs> Aha, yeni oyuncu simgesi de kazandık. Mükemmel. Ama ben kendi oyuncu simgemden mutluyum. Şimdi bakalım. Biraz daha kazanmam gerekecek. Bizim takımda bir tank var. Bence takımda tank olması da iyi. Bazen yürüyerek gol atabilir. Şöyle. Hop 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 Allah. Ben birazcık daha çok defans yapıyorum. Hani karakterin canı da az. Al. Uf. Hadi ben koruyamıyorum. Edgar, onu nasıl başardın? Gerçekten Allah rızası için onu nasıl sen vurabildin oraya? Aa. Ultiyi berbat attım. Şuraya doğru. Aa, adam arkamdan çıktı. Bizim bu Edgar ne yapıyor ne? Neyse. Vur. Süper. Edgar al şunu. Neyse, ben bu mayınları da temizleyeyim. Şurada bakayım mayın var mı? Tamam, mayın var. Mayın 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 mayın. Neyse, şuralarda böyle bol bol şuralara sıkayım böyle. Edgar üzerimize ultiyle atlayacak. Oo, ne? Ne oldu?
Of. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Belki karakter değiştirebilirim. Griff deneyeyim bir de Griff. Hem yakından fazla vurdum. Ben orada ona Chester açtım. Tabi bayağı bir elmas harcadım. Ama yani bence değdi. Karşıya da iyi insan, güzel insanlar gelmiş. Hop. Şöyle size fırlatayım, ben yine defans yapayım ya. Hop hop. Colt öyle yürüyerek gelemez. Ben burada tek başıma karşı 3 kişiye ne yapayım? Bizim Edgar nerede? What? Dur. Ah. Duvarı kırdığın için sağ ol. Aa, kırmamış. Ölüyorum sürekli. Aa ya sabır. Oho, adamlar geliyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Adamlar ona dedi. Koş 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 koş. Kart fırlatayım sana. Öyle oy. Bu ne ya? Hiçbir şey de yapamadım. Neyse ben Rico'dan devam edeyim ya. <sighs> 25K'ya ulaşmama da çok az kaldı. 25K'ya ulaşınca bir tane gizemli star hediyesi açacağım. Ama yani içinden karakter çıkacağını düşünmüyorum ve bizim takımda niye iki kişi AFK? Derken geri geldiler. Hop. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, beni çok darlıyorsun. What the hell? Ayağıma kart gelmesin. Ben adamlara sıkacağım. Bir dakika şuraya. Aa. Gördüm ya seni şimdi. Aksesuar basamıyorum. Aa, beni dondurdu. Herhalde onu da yemezsiniz yani. Üf. Bir dakika, bir dakika. Nerede, nerede? Adamlar nerede? Gelme. Gelme. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Emz gelme Emz. Oh. Hadi hadi. Birazcık daha hata geleyim değil mi? Oo, mükemmel.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Tamam. Bir attım. İki attım. Tamam. Adamların da dedi. O kartı anlamazsın. Bu kartın başında bekleyeceğim. <gasps> Of. Aa. Arkadaşlar yoğunu tuttunuz tuttunuz ya da gitti. Mükemmel. Bizim Dynamike mesela neden AFK? Alkışlıyorum sizi ya. Ya bu Dynamike. Karşı takımdaki Dynamike'a bak, bir de bizim takımdakine bak. Bu adil değil. Adil değil. Bu hiç adil değil. Neyse en azından Kenji geldi. Yine karşıya Dynamike geldi. Oh. Hala sakin olmaya çalışacağım. Hayır adam kazayla birisini de öldürmüyor. Adam bir bomba atar, bomba atar. Karşı takımdakine bak, orada pusu kurmuştu ya. Ya ufaktan ufaktan vuruyorum. Kenji yardıma geldim. Hop tamam tamam. O ne oldu? Adam beni düz vuruşuyla mı öldürdü az önce? Neyse hadi gel bir daha. Zaten bir tane atmışız. <laughs> Aha iki tane yük var. Şimdi asla ölmemem lazım. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Siz orada kalın. Siz orada kalın. Hop. Bir daha. Bir tane de Allah oradan adam geliyor. Ya siz onu nasıl geçirirsiniz? Onu boom. But I see you. Mükemmel. Hı? Aha. Birkaç tane görev daha tamamladık. Şöyle hemen açalım. Yeni 4. Sinirli bir 4. Bakalım 540 XP. Tamam. Ay. 1000 altın süper. Efsane bir star hediyesi açıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Öf, neyse.
Evet, bize Frank geldi. Tamam, Edgar AFK değilmiş. Şöyle. Nerede lan bu? Tamam, bir dakika. Böyle giderse bunlar gol yer ama. Ya ben burada şey atarım ki. Enayi. Enayi. Sayın enayi. Tamam tamam, şaka şaka. Şaka. Ama şaka yapmıştım yani. Alt tarafı 3 tanecik kart attık. Her yere. Anlamıyorum ki 3 tanecik karttan ne zarar gelir? Ya bana kart vermese de sinirleniyorlar. Adam geliyor. Aa dur. Geçiş yasak. Size de yasak. Oh tamam. Hadi arkadaşlar şunları da atabilir miyiz? Şşş, Frank şekil şukur yapma. Ah Lini oğlum. Tekrardan geliyor. Neyse. Aa, ne oluyor? <laughs> Abi. Uf, uf süpersin Frank'ciğim. Güzel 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 güzel. Evet güzel. Bir dakika bir dakika. Ya video kaydı durmuş ya. Üf. Bu ne zamandır oluyor ya. Neyse. Hemen devam ediyoruz. Şöyle bu maçı da hemen harika bir şekilde kazandık. Ve bütün görevleri tamamladık. Bakalım. Evet. Tamamladık. Hemen şöyle rozetleri de göstereyim. Şuradan bir bu. İki de bu. Ama bence bu daha güzel ya. Bunu takayım. Burada zibilyon tane şey var. O zaman kanalıma like atmayı. Bir dakika bir dakika, bunu güzel bir yerde. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.